İnşaat sektöründeki araştırmalarımızı bir türlü sonlandırmayacağız değerli seyircilerimiz. Şimdi yeniden önemli bir inşaat firmasına gidiyoruz.
Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şimdi sizlere Konya Meram'dan ve her zaman olduğu gibi sektörünün en iyilerinden biri Kontima İnşaat, Yapı ve Dekorasyon'dan seslenmekteyiz. Yanımızda işletme sahibimiz Sayın Hakan Balcı Beyefendi bulunmakta. Bakalım bu harikulade işletmede ne tür hizmetler verilmekte, sektör olan katkıları nelerdir diyoruz. Merhabalar Hakan Bey, nasılsınız?
Merhabalar Mehmet Bey, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz efendim. Bizler de iyiyiz. Hakan Bey, öncelikle işletmemizde verdiğimiz hizmetler, sektör olan katkılarımız, tercih edilme sebeplerimiz ve kaliteli hizmetlerinizden söz etmeden önce değerli izleyicilerimize sizi biraz daha yakından tanıtmak için sormak istiyorum. Hakan Balcı kimdir? Sektöre ilk girişiniz ne zaman ve nasıl gerçekleşti efendim?
1987 Taşkent doğumluyum. Sektöre 2002'de başladık.
2002 yılından beri işletmeci olarak hizmetleriniz devam etmekte.
2002 yılından beri işletmeciyiz. Evet, belli bir dönemde grupsal çalışmalarda bulunduk. Sonra kendi faaliyetlerimizi devam ettirdik. Ve bugüne bu şekilde hizmetlerimize devam etmekteyiz.
Devam etmektesiniz. Şimdi burada verilen hizmetlere değinmeden önce biraz konumla ilgili de bilgiler verelim değerli izleyicilerimize. Şu an toplam kaç metrekarelik bir alanda çalışma ortamına sahipsiniz?
Şu andaki bulunduğumuz yer 200 metrekare civarındadır. Farklı yerlerde tabii ki farklı depolarımız mevcut. Sipariş üstü genelde satış
Ürünler çalışmakta ama yaklaşık 7-800 metrelik civarında bir alanda da zannediyorum çalışma ortamınız ve deponuz olmak üzere
tabii ki stoklarda bulunan ürünlerimizin hem satışın hem uygulamasında faaliyet gösteriyoruz.
böyle bir alanı kullanıyorsunuz. Şimdi bununla ilgili tabii uzman bir kadroya ihtiyaç var çalışmalarınızla ilgili. Sizlerle birlikte çalışan kadro sayısı nedir efendim toplamda?
Bizlerle şu anda çalışan kendi kadrolarımızda 12-13 kişi civarındayız. Tabii ki bunun arkasında çözüm ortaklarımız da bulunmakta. Çözüm ortaklarımızla birlikte aşağı yukarı iş durumuna göre 40 kişi falan olabiliyoruz.
40 uzun yıllar bu sektöre hizmet vermiş profesyonel bir kadroyla da çalışmaktasınız.
Evet.
Şimdi Hakan Bey, size gelen talepler genelde bölge olarak nerelerden gelmekte ve bu hizmet hangi noktalara kadar ulaşabiliyor?
Hizmetlerimiz genelde Konya içerisinde oluşuyor. Tabii ki dışarıdan gelen hizmetlere de cevap vermemezlik olmaz. Onlara da cevap vermeye çalışıyoruz. Şehir dışı çalışmalarımız da oluyor.
Yani sadece Konya ile sınırlı değil, çevre il ve ilçelerden gelecek taleplere de cevap verebiliyorsunuz.
Tabii ki tabii.
Şimdi gelen talepler doğrultusunda özellikle Kontima ne tür hizmetler vermekte, neler yapmaktasınız?
Kontima 14 yıldır genelde asma tavan, bölme duvar, karton piyer, karolam tavan, alüminyum tavan, bunlarda yoğunluğumuz yüksek.
Ki bunun ardından tabii ki her şeye cevap vermek gerekiyor. Güvenilir bir hizmet verildiği için insanlar bizden talep ediyorlar. Biz bunun alçısıdır, boyasıdır.
Farklı farklı meslek konularına da girdiniz. Yani Hakan Bey, aslında gelen müşterimizin bir kaba inşaata girdiğinde incesiyle alakalı her türlü hizmeti sizden alabilme imkanınız var.
Tabii ki biz girdiğimiz yerde komple tamamen kullanılır bir hale getirip ve müşterileri memnun edebilecek bir kapasiteye sahibiz.
Şimdi biraz evvel de söylediniz, özellikle çözüm ortaklarımız var dediniz. Bunlar da hepsi konuların uzman kişilerden oluşmakta.
Tabii ki.
Yani tesisatçısından, fayansçısına, karocusundan, elektrikçisine, badana, boya, kartonpiyer, alçı ve kısacası bir inşaatta anahtar teslim, konforlu, lüks yaşam alanları oluşturabilecek her türlü kadroya sahibiz. Bununla ilgili ürünlerin de özellikle olduğunu görüyorum.
Evet.
Oldukça geniş bir ürün yelpazesiyle hareket ediyorsunuz. Biraz ürünlere de değinmek istiyorum. Genelde bu ürünler nerelerden temin edilir? Alırken nelere dikkat edersiniz efendim?
Bu ürünleri genelde tek elden temin etmeye çalışırız. Alırken ürünün kalitesini, kullanılan maddesini, uygun mu değil mi bunlara çok dikkat ederiz.
İnsan sağlığına zarar vermeyecek ürünler çok çok önemli.
Tabii ki.
Mutlaka kaliteli ve dünya markası ürünleri Türkiye'nin en iyi markalarında kullanarak hizmet verdiğinizi görüyorum.
Genelde tercihimiz bu.
Şimdi Hakan Bey, sektöre girişiniz 2002. Yani 14 yıllık bir geçmiş ve bugüne kadar yaptığınız başarılı çalışmalarla da şu an sektörün en iyilerinden birisiniz. Ancak biliyorsunuz bu sektörde yalnız değilsiniz. Sizler gibi hizmet veren ya da verdiğini iddia eden birçok işletme de var. Özellikle müşterilerin ısrarla Kontima'yı tercih etme sebepleri size göre nedir? Siz diğerlerinden ayıran en önemli özellikleriniz nelerdir efendim?
Kontima bugüne kadar yapmış olduğu işlerde çözüm ortağı olarak gördük yaptığımız işleri.
Değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sizlere Konya Meram'dan ve sektörünün en iyisi Kontima İnşaat, Yapı ve Dekorasyon'dan seslendiğimizi söylemiştik. Bu sektöre ihtiyaç duyan herkesin mutlak burayı görmesi ve tercih etmesi bizlerin de tavsiyesi. Birbirinden kaliteli geniş ürün yelpazesi, profesyonel kadrosu ve ciddi çalışmalarıyla mutlak görülmesi gereken bir işletme. Yapılan iş kalitesi, çalışılan kadro ve kendilerini görüp tanıdığınızda inanın çok fazla söze gerek kalmadığı sizler tarafından da anlaşılacaktır diyorum. Efendim bizlere zaman ayırdınız, bizlere aradınız. Çok teşekkür ediyorum. Başarılarınız daim olsun diyorum.
Biz de sizlere teşekkür ediyoruz. Buraya kadar emek verdiniz. Ayaklarınıza sağlık.
Değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam edecek. Sizlere Konya Meram'dan ve sektörünün en iyisi Kontima İnşaat, Yapı, Dekorasyon'dan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Şimdi söz merkez stüdyolarımızda.